Katacağım evvelallah.
Elinden abla düzelt
Değil mi?
Ha, abile yapalım.
Böyle mi yapayım? He?
Evet.
Kaza yukarıdan gelen virajı alamadı. Elini hakimiyeti birazdan keskin viraj. Bak görüyorsunuz zaten buranın halini. Keskin virajı alamadı. Aynı olduğu gibi şeye. Ağaç kurtardı sağ olsun. Allah razı olsun ağacı dikenden. Ağaç olmasaydı en azından aşağı ırmağa kadar inecekti o araba.
Siz o anda evde miydiniz?
Ben de şurada odun kesiyordum, odun yapıyordum orada, odun yarıyordum evimin kapında.
Başka bir işe yaramaz.
Evet. Yani belediyenin buraya güzel bir duvar yapması, buraya bir karataş duvarı yapması lazım. Buraya güzel bir yani genişletmesi lazım buranın.